Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Kasım ayı içerisinde sevgili terazi burçlarını yapacağı eylemler, alacağı kararlar, kariyer, para, iş konuları ve aşk hayatlarında neleri deneyimleyecekler diye detaylı bir şekilde bakmak için öncelikle kartlarımızı karıştırıyoruz. Terazi burçlarının geçmiş hanesindeki yaptığı eylemler, davranışlara baktığımda, karşı tarafa birazcık ilişki konusundan baktığımızda hani ben ne yaparsam yapayım o beni terk edemez güvencesini vermiş olabilirsiniz. Çünkü burada dayanıklı bir karakter var. Her şeyi bilmesine rağmen katlanan bir karakterden bahsediyor. Bir takım kararsızlıklarınız olabilir, bir takım gizemli sırlar, belki bir şeyler de açığa çıkmış olabilir geçmiş hanesinde burada. Ama böyle hep bir gizem, sır, hep bir kararsızlıklar barındıran durumlardan bahsediyor. Dediğim gibi burada karşı tarafa bu güvenceyi vermiş olabilirsiniz. Hani ben ne yaparsam yapayım o beni bırakmayacaktır, terk etmeyecektir. Her şeyi bilir ama yine de katlanır güvencesini vermiş gibisiniz sanki. Bu iş konuları için de geçerli tabii ki. Burada iş konularıyla ilgili veya sosyal çevrenizle ya ailenizle ilgili bir takım gizemli bir şeyler hissiyatı, kafanızı karıştıran durumlar, kararsızlıklar yaşamış olabilirsiniz geçmiş hanesinde. Kasım ayı içerisinde ise Kupa Kraliçesi'nin gelmesi, ilişkiler bakımından hayatınızdaki insana çok fazla korumacılık, sahiplik etmiş olabilirsiniz. Yani burada çok fazla kıskançlıklar, belki sıkma, karşı tarafı biraz bunaltmakla da bağlantılı çalışabilir. Belki yengeç, akrep, balık burcu bir kadından ilişkiler konusunda destek görmek, işte onun sözünü dinleyerek bir şeyleri aşma düşünceleri gündeminizde olabilir Kasım ayı içerisinde. Fakat burada hiçbir ilişkide annelik yapmayalım. Hayatımızdaki insanın hayatında hangi sıfatla bulunuyorsak ona göre ilerleyelim. Çünkü çok fazla merhamet, çok fazla fedakar yapıda bulunmak hiçbir zaman için bize bir şey kazandırmayacaktır. Çünkü alma verme dengesini hayatımızda dikkat etmemiz gerekiyor. Onun neticesinde bu anaç tavırlarınız, koruyucu tavırlarınız karşı tarafı bunaltabilir, sıkabilir. O yüzden Kasım ayı içerisinde burada biraz kıskançlıklardan uzak duralım. Duygularınız açısından baktığımda çok çekingen bir şekilde davranabilirsiniz.
Karşı tarafa duygularını açamayabilirsiniz. Eğer birine açılma isteğiniz varsa bunu Kasım ayı içerisinde gerçekleştirmek sizin için zor olacaktır. Çünkü çekingen tavırlar, duygularını açamayan bir karakterden bahsediyor. Gizli saklı, içinde bir şeyler, hep sır, gizem gibi barındıran bir takım durumları da açıkçası bizlere söylüyor. Şimdi Azize kartı da içinde sır, gizem barındıran gizemli olaylardan. Kupa Kraliçesi de burada içimizde barındırdığımız gizemli sırlı olaylardan açıkçası bizlere mesajlar veriyor. Burada sakladığınız, gizlediğiniz, belki kendinize bile itiraf edemediğiniz bir takım duygular olabilir ya da sezinlediğiniz gizli saklı bir şeyler mi var acaba şüphesi içerisine düşebilirsiniz. Gelecek hanesindeki davranışlarınıza, eylemlerinize baktığımda burada değnek yedilisi kartımız geldi. Şimdi gerek ailenize karşı, gerek çevrenizdeki insanlara karşı bulunduğunuz ortamı, bulunduğunuz durumu ya da bir kişiyi savunma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Çünkü burada bulunduğunuz ortamı korumak için ani fevri davranışlar, yani aniden bir şeyleri koruma içgüdüsü, en çok mücadele isteyen kartlardan biridir çünkü değnek yedilisi. Biraz saldırılara uğrayabilirsiniz, gerek iş gerek ilişki bakımından. Onun neticesinde de burada yer yer kendi fikirlerinizle bile çatışabilirsiniz. Ne istediğinize karar vermeniz gerekiyor. İkilemde kalabilirsiniz. İki konu arasında, iki şey arasında, iki kişi arasında kalabilirsiniz. Burada kendinizi bilip net karar verdiğinizde bir takım saldırılar yaşamanın belki önüne geçebilirsiniz. Düşüncelerinizi net ifade etmenizi tavsiye ederim. Güç savaşı içerisinde çekilme durumları olacaktır çünkü. Karar hanenize geldiğimde ise şimdi burada geçmiş hanesinde Kılıç Kralı'nın gelmesi soğuk ve net karar almaktan bahseder aslında. Yani tam karar hanemizde tam üst seviyede, top seviyede olan bir karar kartımız geldi. Peki burada duygusallıktan uzak mantıklı kararlar almış olabilirsiniz. Gerek para gerek ilişki konularında gerek arkadaşlıklarınızda. Yani burada keskin kararlar var. Asla bu karardan dönmeme eğilimi var. Çünkü duygusallıktan uzak dediğim gibi keskin net bir karar verme eğilimine girmişsiniz. Belki de burada İkizler, Kova, Terazi burcu bir adamdan akıl alma durumları gündeminizde olmuş olabilir. Hani onun neticesinde sizin kararlarınızı etkileyen bir kişi olmuş olabilir bu hayatınızdaki kişi. Kasım ayı içerisindeki kararlarınıza baktığımda ise burada ölüm kartının gelmesi. Belki geçmişe ait konuların Kasım ayı içerisinde artık bitmeli ve önüme bakabilmeliyim ki benim için yeniden güneş doğsun düşüncelerinde olabilirsiniz. Çünkü ölüm kartı Kasım ayıyla da bağlantılı bir karttır. Burada baktığımızda ya salı günü ya da Kasım ayı içerisinde bir şeyleri bitirmekle alakalı bir yıkım yaşamak, savaş ve yas enerjisi içerisine girme durumları söz konusu olabilir.
Çünkü burada anlatılan bir yaşam döngüsü var. Geçmiş, şu an, gelecek hepsini içinde barındırıyor. Bir şeyleri yıkmak, bitirmekle alakalı bir kart olduğu için bu kart çıkınca bir şeyleri bitirmemiz gerektiğini bizlere söyler, uyarısını verir. Geçmişi artık bitir der. Çünkü devam ettiğinde aynı hataları tekrar yapma olasılığınız artacaktır ve siz tekrar kaybeden taraf olacaksınızdır uyarısını verir. Aslında korkmamıza gerek yok. Bir şeyler yıkılacak ki, bir şeylerin yıkılması kararını vereceğiz ki hayatımıza tekrar bir güneş doğabilsin açıkçası. Daha sonrasında gelecek hanesinde ise güneş kartının gelmesi aslında bu dediklerimi tasdikler biçimde. Çünkü bir şeyler yıkılacak ki ne demiştik? Güneş bizim için burada görüyorsunuz tekrar doğsun ve hayatımıza da arkadan güneş kartı geldi. Burada yaratıcılığımızı, pozitifliğimizi çok güzel ortaya koyabiliriz. Alacağımız kararlar neticesinde kendimizi gösterebileceğimiz bir gelecek hanesi bizi bekliyor. Yaratıcılık, üretkenlik, pozitiflik, ilişkide bir takım sorunlar varsa onlar halledilebilir. İş konularıyla ilgili veya aileyle ilgili bir takım problemleriniz varsa onları aşabilirsiniz. Bir şeyleri kazanmakla bağlantılı bir karttır. Burada yeni bir iş önünüze gelebilir, yeni bir ilişki önünüze gelebilir. Yani başarı elde edebileceğiniz bir gelecek hanesi sizleri bekliyor. Burada ilişki bakımından evlilik başlangıcı, ilişkilerde huzurlu zamanlar, eğlenmek, güven duygusuyla bağlantılı bir takım kararlar verilebilir. Belki birçok terazi bebek sahibi olmak için de bir karar alabilir. Burada çünkü bir çocuk var ve beyaz at muradı simgeliyor. Hedeflerimize, amaçlarımıza verdiğimiz kararlar doğrultusunda ulaşabiliriz. Parasal konulara geldiğimizde ise şimdi burada para konularıyla ilgili geçmiş hanesinde elinizin bol olduğunu söyleyebilirim ya da Başak, Boğa, Oğlak burcu bir adamdan, gerek baba gerekse işte bu burçlarda yaşça büyük manevi destek gördüğünüz birinden parasal destek görmüş olabilirsiniz. Bir takım sıkıntılarınızı çözmek için size yardımcı olmuş olabilir. Çünkü para kralı burada parasal konularda elinizin rahatladığını, refah, huzurdan bahseder. Güçlü bir karttır. Ya da böyle bir adamdan destek gördüğünüzü de söyleyebilirim. Başak, Boğa, Oğlak burcunu burada simgeliyor. Bir takım parasal konularla ilgili belki ev alma, belki yatırım yapma, belki işte burada makam, mevki, söz sahibi olma durumları söz konusu olmuş olabilir. Zam istediyseniz bunu almış olabilirsiniz. Toplu bir para beklediyseniz bu sizin elinize geçmiş olabilir. Burada biraz konfor, gösterişe düşkünlük, rahatlık söz konusu. Terfi, makam, mevki, söz sahibi olma, maddi olarak büyüme, dediğim gibi bir erkekten gelebilecek destek, kariyerde zirve yapma, emeklerinizin karşılığını alma, tamamlanma durumları söz konusu olmuş olabilir. Kasım ayı içerisinde de zaten burada para şövalyesinin gelmesi. Şimdi parasal anlamda biraz bekleyişte duran bir dönemden geçebilirsiniz. Çünkü bir şeyler yapacaksanız önünüzü net bir şekilde görmek isteyeceksiniz. Hani ben para konularıyla ilgili ya da bir yatırım yapma ya da bir şeyler alma düşüncesindeyseniz şayet bunu Kasım ayı içerisinde hani ben bir hareketsel eyleme geçeceğim ama bir önümü göreyim, bakalım nasıl olacak. Biraz birikim yapayım alacağım şeyle alakalı. Bir birikim yapayım, daha garantici, daha sağlam ilerleyeyim, olumlu sonuçlar almak için biraz bekleyeyim, bir önümü göreyim düşüncesinde olacaksınız. Biraz menfaatçi ruh haline bürünme durumları olabilir ama disiplinli, üretken, çalışan bir yapı var burada. Sadece zamansal olarak en ağır işleyen kartlardan olduğu için tılsımlar biraz sabırla bağlantılı. Bu parasal konularda biraz sabretmeniz gereken süreçlerden geçeceksiniz. Parayla alakalı bir konuda çözüme ulaştırmak istediğiniz bir şey varsa bunlar hallolabilir ama zamanla tabii ki, birden değil. Çünkü bir bekleyiş var, bir durağanlık var burada. Fakat gelecek hanesi biraz riskli. Çünkü kılıç üçlüsü iş hayatınızdan alabileceğiniz yaralar, parasal konulardan alabileceğiniz yaralardan bizlere bahsediyor. Burada biraz dikkatli, temkinli olmanız gerekiyor. Çünkü patronunuzdan duyabileceğiniz bir takım ağır sözler, laflar, biraz işten ayrılma, belki çıkarılma, burada travmalarla bağlantılı bir karttır. Bu sizin sağlığınıza bile yansıyabilir. Bu üzüntü durum. Belki de burada sağlıktan ötürü işle alakalı konularda zorlanma durumları yaşanabilir. Akıl, mantık ve duygularınız arasında yara verilen bir süreçten geçebilirsiniz. Hani içim karardı, kalbim daraldı gibi bir hissiyat oluşabilir parasal konularla bağlantılı olarak. Biraz zorlu süreçlerden geçecek gibisiniz. Ruhsal sıkıntılarınız, ruhsal çöküşleriniz olabilir. Ama dediğim gibi bu akıl, mantık ve duygular arasındaki bağlantıyı kurmadığınız sürece iyileşmeniz çok olası gözükmüyor gibi. Maddi anlamda yokluk, belki arkadan vuruldum, hani arkamdan işler döndü, yalan dolanlarla uğraştım diyebileceğiniz bir gelecek hanesi deneyimleyebilirsiniz. Belki çalıştığınız kurum iflas edebilir. Bunlarla bağlantılı, bu tarz konularla ilgili bir takım yüzleşmeler, yara almalar, ağır şeyler duyma, maddi anlamda yokluk durumları yaşanabilir. Gelecek hanesinde dikkatli olmanızda fayda var. Aşk hayatınızda ise şimdi geçmişte burada kılıç ikilisinin gelmesi bir takım kararsızlıklardan, mantık ve duygusal bağlar arasında sıkışıp kalmaktan, ikilemde olmaktan, çıkmazda olmaktan, bir karar vermem gerekli ama nasıl bir karar vermem gerekli ben de bilmiyorum gibi bir takım geçmiş gündem konularınız olmuş olabilir.
Burada mantıklı bir şekilde ilerlemeniz gerekiyormuş. Çünkü bir takım tıkanıklıklar, geciktirici şeyler, yani olayları sürüncemede bırakan, bir an önce adım atmadığınızda hep gecikme yaşayacağınız durumlardan bahseden bir karttır. Belki aile içerisinde gerginlikler olmuş olabilir. İki kişi arasında kalmak, iki şey arasında kalmak, iki konu arasında kalmak. Bu da sizi biraz psikolojik ve depresyon durumlarından dolayı etkilemiş olabilir. O yüzden burada geçmiş hanesinde derin bir ikilem, kararsızlık, tıkanıklıklar söz konusu olmuş gibi. Şimdi burada baktığımızda Kasım ayı içerisinde de Kılıç altılısının gelmesi. İlişkilerde artık yorucu süreçten, gelgitli süreçlerden daha huzur verici bir sürece geçme isteğiniz olacak. Bekarsanız geçmişte bir takım ikilemler, kararsızlıklar yaşadıysanız belki bulunduğunuz ortamdan uzaklaşma hissiyatı, bir ayrılık yaşama, karar veremediğiniz için zorlu süreçlerden geçme, Kasım ayı içerisinde bir şeylere veda edip belki de arkanıza hiç bakmama durumları söz konusu olabilir. Acı verici bir ayrılık yaşayabilirsiniz. Ya da burada evliyseniz dediğim gibi geçmiş hanesinde kafanızı kurcalayan bir takım kararsızlıklar yaşamanıza sebebiyet verebilecek olaylar olduysa artık Kasım ayı içerisinde siz bu konulardan sıyrılmak isteyeceksiniz. Artık daha huzurlu, daha sakin bir ortama geçmek istiyorum, geriye hiç bakmak istemiyorum düşünceleri içerisinde olabilirsiniz. Belki birçok terazi boşanma, ayrılık kararı alabilir. Taşınma konuları da gündeminizde olabilir. Burada baktığımızda belki huzurlu bir ortamda değilseniz taşınma konuları Kasım ayı içerisinde açığa çıkabilir. Bir takım acı verici ayrılıklar ve acı veren şeylerle yüzleşme durumları var. Ama gelecek hanesinde değişken etkenler olsa da, krizler olsa da mantığınız ve duygularınız arasındaki bağlantıyı sağlam bir şekilde kuracaksınız. Ve burada bütün krizi sağlam bir şekilde yönetme içgüdüsüne sahip olacaksınız. Sizin için duygusal maneviyat çok önemli olacak gelecek hanesinde. Akrep, yengeç, balık burcu orta yaşlarda 40'lı yaşlara yakın bir adamın desteğini görme ya da bir baba desteği alma bu süreçte olası gözüküyor. Sezgileri kuvvetli bir adamın desteğiyle bir şeyleri aşmak, mevcut krizli süreci iyi yönetmek ve birinin desteğini almak, dediğim gibi ani fevri davranışlardan sadece uzak durmanız gerekiyor. Duygusal anlamda bekarsanız da, geçmiş ilişkinize veda ettiyseniz de burada sizi tatmin edici bir muradın gerçekleşmesi, yani duygusal anlamda sizi tamamlayan, ruhsal anlamda sizi tamamlayan çok duygulu bir aşka da işaret edebilir. Çünkü duygusal anlamda güzel bir ilişkiden bahsediyor bizlere Kupa Kralımız. Gelecek olan kişinin burcu baskın bir şekilde akrep olabilir. Hayatınıza girecek olan kişinin ya da yengeç, balık burçlarında sembolize ediyor diğer su grubu burçlarını, fakat biraz akrep daha baskın uyarısını sizlere verebilirim. Kasım ayı terazi burçları için de detaylı aylık yorumunuz bu şekildeydi. Destek amaçlı kanalıma abone olursanız da sevinirim.